Yes. Fucking now. Yes, I love. No. <laughs>
Dur bakalım. Hulk anan bacın lahmacun oğlum.
No, no. No.
Fuck. Fuck are you doing? Vur ibineye, vur ibineye lan.
No, Oscar, no.
Kimsiniz lan? Amına kodum. Ayar. Helal.
<laughs>
Fuck you High Lord. Hero motherfucker hatta. Kırmızı olabilirsin dayı. Kırmızı ol.
Yes, yes.
Yeah. Yeah, çak.
Yes.
Çak abi.
Yes. <laughs> Kapat.
I love you. Fuck are you doing? Öldüğünü gör.
Bunu da hemen 10 numara oldu şimdi, değil mi?
Öldüğünü göstereyim bu ibinenin. Şu ibinenin bir öldüğünü göster. Bir göstereyim lan. Bak gitti.
Yakın çek. Yakın çekmiyorsun ki.
Gitti.